Arkadaşlar yabancı YouTube kanalları Fiverr dinleyerek bayağı para kazanıyorlarmış. Videolarını inceledim ve bayağı para varmış. Biz de bugün arkadaşlar Fiverr'ı dinleyeceğiz ve bakalım yirmi dört saat içerisinde ne kadar para kazanabileceğiz. Tabii ki de para sıfır, yetenek sıfır. Yeteneksiz ve sermayesiz şekilde Fiverr dinleyeceğiz bugün. Şimdi geçelim videomuza.
Arkadaşlar şimdi yapmamız gerekenler çok basit. Bir tane Fiverr hesabı açıyoruz. İlk yöntem, ilk yol aslında bu. Fiverr hesabı açmak. Yani ne katkılı. Arkadaşlar Fiverr'e girelim. Yani Fiverr. Yani ilk çıkan sonuca basıyoruz. Sizlere arkadaşlar hesap oluşturmayı falan anlatamayacağım. Benim hesap var zaten. Şimdi e, bir tane arkadaşlar yeteneğimiz yok zaten. Para da yok. Ne yapabiliriz? Onlara bakacağız. Burada görüyoruz arkadaşlar e, kendi ana sayfamızda I will create Shopify Facebook videos for dropshipping diyor. Yani ne demek? Bizler için video yapıyor arkadaşlar. Reklam da diyebiliriz aslında. Shop dropshipping için. Ee, yani bayağı para ediyor. on bin dolar ediyor lan. İyi paraymış. Standart otuz dolar, yüz dolarda da güzel paralar. Yani güzel bir tane bunu yapıyor. Bunu arkadaşlar size video editi lazım. Ama ama bak şimdi göstereyim nasıl yapmış. Biz de arkadaşlar aynen bu tarz işler yapmaya çalışacağız. Yani zaten bizim yetenek yok. Video editi nasıl yapacağız diye bir sorabilirsiniz. Bizim için video editi yapan bir tane site var. Bu siteyi de sizlere göstereyim. Sitenin ismi arkadaşlar Clip Clipchamp arkadaşlar. Böyle bir tane site çok kolay bir şekilde yapmanız mümkün oluyor. Lan, lan internet. Sizlere yerine arkadaşlar video tasarımını yapıyor. Yani edit. Burada as en önemli arkadaşlar biz video editi değil de tasarımını e, satış dropshipping için yapacağız. Yani reklam yapacağız kısacası. Veya yine video editing'de yani bu şey yaptık. Reklam yaptığımız zaman arkadaşlar video editi anlayacağız. O yüzden ikisini bir arada yapıştır. Clipchamp'ı açtıktan sonra burada yine yapmamız gereken TikTok'u seçmek. Dediğim gibi TikTok reklamları zaten burada TikTok şeyini daha çok seçin. Bakın burada görebilirsiniz arkadaşlar. Efsane Cuma TikTok reklamı. Burada sizler için hazır bir tane şablon var arkadaşlar. Bu şablonu kullanabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Gör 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 bak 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 bak. Of, yakıyor yakıyor. Hemen bu şablonu kullan'a basıyoruz. Başka şablonlar da var ama biz şimdi örnek olarak bunu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi beleş olarak ücretsiz hiçbir şey yapmadan sizlerin karşısına ne yaptı? Ne çıkarttı. Bunlar başka türlü yapabilir ama biz daha kolaydan gidiyoruz. Bizim yetenek değil, değil mi? İşte bu öyle böyle böyle böyle. Ee, bunlar bayağı kazanıyorlar. on dolardan güzel.
Sevdim sevdim. Bak bak. Yani bu tutacak bir şeye benziyor arkadaşlar. Video editing ve e, dropshipping için reklamlar. Şimdi zaten biz dropshipping için reklam yapıyoruz ama video editing'ini öğrenmiş oluyoruz. Ya dediğim gibi arkadaşlar, buraya gelip buradan videoları seçebilirsiniz. Bu niye böyle oldu hiç anlamadım ben. Bir tane şeyini yapmıştım da şimdi. Örnek olarak nerede lan bu? İşte böyle TikTok'a geliyorsunuz. Burada işte şeyler var. Hepsi editler. Veya diyelim YouTube, YouTube'u çok önermiyorum arkadaşlar. Instagram veya TikTok üzerinden gidin. Yani editi üzerinden gidin. on dolara on saniye video falan yaparsınız. İşte burada da hazır olarak sizlere template'ler sunuluyor. İşte dediğim gibi bunu yapmaya çalışacağız. Şimdi bir tane gigleri oluşturdum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Sadece beklememiz gerekiyor. İki tane gig oluşturduk böyle. Hemen istatistiklerini göstereyim. Bakalım ne kadar e, yapabilmişiz. Impressions çok güzel bence. Ben öyle düşünüyorum yani. yirmi iki tane insan iz bakmış. Buna da sekiz tane insan bakmış. Güzel. Bir klik ama niye hiç alış olmamış. Olmamış. Bir tane gig oluşturalım arkadaşlar. Sizlere anlatayım nasıl daha detaylı gig oluşturulur. Burada ne yapacağız? Video editing. I will I will do edits for your videos. Güzel. Kategoride arkadaşlar video animasyon, video editing olacak. Burada da ee, bunu seçebilirsiniz. Social media işte. Keyword'da hem her zaman arkadaşlar ne iş yapıyorsanız onun hakkında bir tane şey yapmanız gerekiyor. Video editing diyelim. Video editor diyelim. Video edit video diyelim. Edit yine copy editor. Edit image video edit. İşte böyle kalsın ya. Save continue'ye bastıktan sonra yapmamız gerekenler fiyat ayarlamamız gerekecek şimdi. Basic'te arkadaşlar her zaman e, ilk olarak yapmamız gereken burada en ucuzu ne, ne yapacaksınız o işte paraya. Buraya da fiyat falan yazıyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Ne yapmamız gerekiyor? E, onu anlatıyorsunuz alıcıya. Bunu geliyor. Şimdi bir video video diyelim. Ya da bir video kalsın. I can do amazing edit for one video. Güzel. Delivery time'da her zaman bir günü seçmeye özen gösterin. Select. Burada çok önemi yok aslında bunun. Running time minutes beş dakikalık, altı dakikalık aldık. Güzel değil. yedi olsun. Color grading. Bunları her zaman bol ekleyin. Güzel şeyler yani size artırır. Kesinlikle. üç video. I can video yazmışım lan. Video. I can do amazing edit for. Burada da üç video. Delivery time'da iki yapacağız. Bunu yine beş yüz kırk yapalım.
İşte arkadaşlar bitirdik ve e, dediğim gibi istatistikte yeni hiçbir şey değişmedi. Aynı kaldı. Satış var mı? Satış dashboard'a gelelim, kararım. Yani para sıfır sıfır. Bu arkadaşlar bu iş modelini bence bir günde yapamazsınız. Yani zaman gerek. Bir hafta, bir ay gibi süreçte bu iş modeli de para kazanma ihtimali bence daha çok olur. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız bir abone olup bir de like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız açıklamaya, yorumlara yorum yazın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.